Bir şirket düşünün. Adı da Microsoft. Ve onun da çok ünlü bir işletim sistemi olan Windows'u var. Fakat karşısında iddialı Linux denen bir rakibi var. Ve bu rakibinin içinde kendisi bir distro yapıyor. Adı Mariner. Tamam, şu an galiba Mariner açılıyor. Ve açıldı. Select
0000 live inst terminal installer.
Ne? Tebisini diyelim, grafik arayüz diyelim.
Graphical installer.
Grafik installer diyelim. Terminal yapalım zaten. Bir anda şaşırdım dedim, o ses nereden geliyor acaba? Tamam, şimdi <clears throat> Welcome to CBL Mariner kurucu. Soru soracakmış. Tamam. Installation çekirdek mi full mü? Çekirdek diyelim. Microsoft Software. Evet, bakın Microsoft'un yaptığı burada yazıyor. Azure Linux ISO. Burada ne yazıyor pek okuyasım yok ama. Bilgi toplama. Sizin hakkınızda bilgiler kullanılabilir. Microsoft bu bilgiyi kullanabilir. Ne topluyor ki acaba? Acaba ne tür bilgiyi topluyor? Onu <laughs> merak ettim şu an. <laughs> Verdiği hostname'i çok ilginç. Sparrow. Şifre az, şifre zorunda çünkü Linux yani. Çok kısa diyor. 1 2 3 4 5 6. Bir dakika, 1 2 3 4 5 6 kısa diyor. Daha ne yapalım, bir dakika. 7 7 8. Aa, şimdi uzun karakter falan istiyor. Ne yapalım o zaman?
2,000 years later.
Yani cidden çok uğraştırdı yani şifre, yani neden bu kadar uğraştırıyor? Ben onu anlamadım. 1 2 3 4 5 yazıp geçecektim ben, olmadı. Neyse. Artık yapalım şunu. Tamam. Install now diyelim ve kuruluyor. Ve kurulum bitti. 19 saniyede bitirdi. Güzel.
Info 03 A.
Yine konuşan asistan var bu arada. Asistan mı deniyor? Ne deniyor? Text to speech var. Tamam. CBL Mariner açılıyor. Login. Tamam, şu an şuraya login, bir dakika. Kullanıcı ismimizi mi yazacağız acaba? Sparrow. Ha, şimdi. Ha, oldu galiba. Ben bunu nasıl şimdi çalıştıracağım? Bir dakika, bunda masaüstü ortamı falan yok mu acaba? Bir dakika ya.
Evet, uzun uğraşlar sonrası hiçbir sonuca varamadık. Çünkü yani XFCE kurmaya deneyecektim. Yani paket listesinde yoktu. O yüzden ben de gidip GitHub'tan falan, nasıl desem, ChatGPT öyle bir öneri verdi işte, kendin derle diye. O da olmadı çünkü XFCE Development Tools lazımmış ki o da yok yani paket olarak. CBL Mariner zaten sadece Azure hizmetleri için varmış. Yani bir de Windows Linux Subsystem için yapılmış bir isim sistemi. Yani pek gösterecek bir kısmı yok galiba. Microsoft bunu tam böyle zaten dağıtım amaçlı yapmamış. Onun yerine, nasıl desem, Azure hizmetleri için ve bir de Windows Subsystem işte Linux için. Onun dışında pek bir özelliği yok galiba. O zaman görüşürüz.